Welkom bij Teleperformance Türkiye.
Bienvenue à Teleperformance Turkey.
Willkommen in Teleperformance Türkei.
Welcome to Teleperformance Turkey.
Добро пожаловать в Teleperformance.
Teleperformance Türkiye'ye hoş geldiniz.
Teleperformance, dünya çapında 50 ülkede 268 çağrı merkeziyle 66 değişik dil seçeneğinde hizmet veren global bir marka. 120 bin çalışanıyla insana yatırım yapan bir şirket. Küresel yönetimiyle uzun soluklu bir iş ortağı. Yerel mükemmellik ve global standartlarla birleşen tutku. 2010 yılında Teleperformance bünyesine katılan Türkiye Ofisi, 1994'ten bu yana güçlü bir çağrı merkezi servis sağlayıcısı olarak hizmet veriyor. İstanbul'da 2, Uşak'ta 1 olmak üzere toplam 3 lokasyonda çağrı merkezi, 880 iş istasyonu ve 1000'in üzerinde çalışan, 15 yılı aşkın know-how, sektöründe lider yerli ve uluslararası birçok markayla kurulan uzun süreli güçlü işbirlikleri, müşteri ilişkileri, teknik destek, telesatış, telepazarlama, şikayet yönetimi, sipariş hattı, kampanya yönetimi, bayi satış noktası yönetimi, tahsilat yönetimi, veri tabanı geliştirme ve güncelleme. %43 erkek ve %57 kadın çalışan, %56.38 oranında 20-25 yaş aralığındaki çalışanlarıyla genç bir şirket. Güçlü altyapı, yenilikçi vizyon, yerel tecrübe, global uzmanlık, müşteri odaklı yaklaşım, operasyonel mükemmellik. Tutkuyla yönetilen Teleperformance'ın temel yapı taşını, gerek küreselde, gerekse yerelde görev alan çalışanlar arasındaki takım ruhu oluşturuyor. Bilgi paylaşımına açık, yenilikçi çalışanlarıyla Teleperformance gücünüze güç katıyor. Teleperformance'ın kurumsal çevre duyarlılığıyla geliştirdiği pek çok sosyal sorumluluk projesi bulunuyor. Bulunduğu topluma destek vermeyi görev edinen Teleperformance, ihtiyacı olanlar için çeşitli sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştiriyor. Bu kavramı Citizen of the World olarak adlandırıyor. Teleperformance, Citizen of the Planet projesiyle dünya kaynaklarının verimli kullanılmasına destek oluyor ve sera etkisine yol açan karbondioksit salınımının azaltılması için çalışıyor. Geri dönüşümün yaygınlaştırılmasından yenilenebilir enerji kaynakları kullanımına, enerji tasarrufundan ağaçlandırmaya, organik madde tüketiminden araç yakıtına kadar birçok proje üretiyor.
Teleperformance, müşteri portföyünü korumak, genişletmek ve memnuniyet derecesini sürekli yükseltmek için eğitim programlarına önem gösteriyor. Teleperformance e-Enstitüm portalıyla tüm yöneticiler Harvard HEC, Stanford ve Cambridge gibi üniversite profesörlerinin hazırladığı derslerden faydalanıyor. Teleperformance Üniversitesi, Teleperformance bünyesindeki yetenekli üst düzey yöneticilerin geleceğin liderleri haline gelebilmesi için oluşturulmuş akademik bir eğitim kampı. Teleperformans'ta yeni işe başlayanlar, kurum kültüründe yerleşik olan değerleri kazanmaları için eğitim tablosu üzerinden belirlenen eğitimleri belli bir prosedür içerisinde alıyor. Teleperformance ekibi işini en iyi şekilde yaparken eğlenmeyi de unutmuyor. Spordan müziğe, danstan resme kadar çeşitli aktiviteler içeren For Fun Festival ekip ruhunu koruyor. Çalışanlar Teleperformance'da çalışmayı seviyor ve Bring Your Buddy, arkadaşını getir projesiyle bunu çevrelerine de hissettiriyor. Teleperformance, uluslararası şirket içi kalite metodolojileriyle hizmet kalitesinde süreklilik sağlıyor. Hizmet kalitesi ve müşteri memnuniyetini geliştirmeyi amaçlayan TOPS Atak Çağrı Merkezi'nde tutarlı bir kalite ve performans yönetim süreci yaratıyor. Verimli bir operasyonel yönetim metodolojisiyle temel performans göstergelerinde ilerleme kaydediliyor. Bu sayede hedeflere kolaylıkla ulaşılıyor. Tüm bölgelerdeki yönetim ve kontrol süreçlerinde tutarlılık sağlanıyor. BEST'le teleperformans hizmet kalitesi dünya genelindeki tüm operasyonlarda süreklilik gösteriyor. İster Brezilya'da, isterseniz Türkiye'de olun, tüm teleperformans servislerinde aynı kaliteyi bulacaksınız. Teleperformance, BEST sayesinde operasyonlarının sürdürülebilir başarısını dünya geneline yayıyor. Kalite ve performans oranlarında artış sağlıyor. En iyi operasyonel süreçlerin grup içinde aktarımını yapıyor ve tüm alanlardaki uygulamalarında tutarlılık gösteriyor. Dünya genelindeki tüm ofislerinde sunulan hizmetin aynı kaliteye sahip olması için Teleperformance gerekli altyapıyı sağlıyor.
Teleperformance, uluslararası platformlarda geçerliliği olan güvenlik sertifikasyonlarıyla bilgi güvenliğinize ve müşteri gizliliğinize özel önem verdiğini kanıtlıyor. Teleperformance, kurum içinde yetişen bilgi teknolojisi ekibiyle, donanımlı yazılım geliştirme takımıyla inovasyonda lider. Güvenlik teknolojisinde bir numara olmak ve sahteciliği önlemek için tüm yenilikleri takip ediyor. Fiziki güvenliğe ve bilgi güvenliğine önem veriyor. Teleperformance, müşteri memnuniyetini ve iş verimini arttırmak için çözümlerinde yeni teknolojileri kullanıyor. Türkiye'nin lider çağrı merkezi servis sağlayıcısı Teleperformance Türkiye, global standartlarda yerel mükemmellik ilkesini takip ediyor. Bu çerçevede yakın kıyı çözümlerini sunuyor. Teleperformance Türkiye, Avrupa dillerinde çok seçenekli ve yüksek kaliteli hizmet sunuyor ve yakın kıyı çözümlerinde farkını ortaya koyuyor. Coğrafi konumu nedeniyle Türkiye'nin Avrupa başkentleriyle arasında önemli bir saat farkı bulunmuyor. Ayrıca Türkiye'den küresel merkezlere ulaşım kolaylıkla sağlanıyor. Türkiye'de pek çok dili akıcı bir şekilde konuşan, çok dilli ve iyi eğitimli bir çalışan kitlesi bulunuyor. Çekici ve dinamik sosyal çevresiyle İstanbul, Avrupa'ya kültürel uyumluluk gösteriyor. Teleperformance Türkiye, Almanca, İngilizce, Fransızca, Hollandaca, Rusça ve daha birçok dil seçeneğinde hizmet veriyor. Avrupa'ya kıyasla Türkiye'deki düşük istihdam maliyeti bölgeyi çağrı merkezi hizmeti için elverişli bir pazar yeri haline getiriyor. VIP müşterileriniz için kişiselleştirilmiş ve katma değerli servis, en yetkin müşteri temsilcileriyle yüksek kaliteli hizmet, marka değerinize ölçülebilir katkı, müşteri geri bildirimiyle süreç gelişimi, gelişmiş çağrı merkezi ekosistemi, çalışanlarda yüksek memnuniyet. VIP müşterileriniz için yeni bir kavram. Müşteriyle ilk temasın ilk ve son fırsat olduğunu biliyorsanız Platinum. Yılın Çağrı Merkezi Şirketi. Müşteri Hizmetleri Lideri. Pazar Lideri. Rekabet Strateji Yaratıcısı. Finansal güçle satış ve dağıtım stratejisinde pazar lideri. En geniş bölgesel gelir dağılımıyla genel sıralamada birincilik. Dünya lideri.
Dürüst ve özgün olmayı, değerlerimizi yaşamayı önemsiyoruz. Çünkü bütün ilişkilerimizin temelini bunlar oluşturuyor. Yaptığımızı söylüyor, söylediğimizi yapıyoruz. Her birimizin kattığı değerlerle büyüyor, emeğe sonsuz saygı duyuyoruz. İnsanlara karşı saygılı ve anlayışlıyız. Nitelik ve becerilerimizi altın deneyimlere dönüştürüyoruz. İşleri ilk seferinde doğru yapıyoruz. Değişim rüzgarını benimsemekle kalmayıp müşterilerimize de öneriyoruz. İşimizi, yaratıcılığımızı kullanarak geliştiriyoruz. Taahhüt eylemlerimizi ateşliyor ve performansımıza yön veriyor. Azmimiz, iyi iş çıkarma tutkumuzu besliyor. İşimize azim ve tutkuyla bağlıyız.
Bedankt voor het bellen.
Merci pour téléphoner à Спасибо за ваш звонок в Teleperformance.
Danke für Ihren Anruf, Teleperformance Türkei.
Teleperformance Türkiye'yi aradığınız için teşekkür ederiz.